Bebeklerin öksürük nedeni ne ise ilk önce onun tespit edilmesi ve ona göre tedavi edilmesi gerekir. Örneğin öksürüğü yapan bir virüs ise yapılacak bazı tedaviler farklı olabilir. Bakteriyel bir enfeksiyonsa antibiyotik alması gerekebilir. Ama bu öksürük yaratılıştan gelen bir bozukluğa bağlıysa, bebek doğduğundan hemen sonra başlamış ve hiç arada kaybolmadan devam eden bir öksürükse çeşitli radyolojik tetkikler yaparak, görüntüleme yöntemleriyle problem çözülerek belki de müdahale edilmesi gereken bir durum ortaya çıkabilir. Onun dışında eğer bu öksürük ailede alerji var ise alerjik bir tabiata sahip olabilir ve o zaman alerjik bir tedavi olması gerekir. Dolayısıyla bebek neden öksürüyorsa ilk önce öksürüğün keşfedilmesi, nedeninin keşfedilmesi gerekir. Öksürüğü ortadan kaybetmek için verilen ilaçlar doğru değildir. Çünkü öksürüğün susturulması aslında vücudun bir imdat sinyalinin susturulması demektir. Bizim istediğimiz öksürüğün sesini kesmek değildir. Bizim istediğimiz öksürüğün neden oluştuğunu bularak alttaki hastalığı yok etmektir. Dolayısıyla bir öksürük şurubu öksürüğün sesini kesiyorsa aslında hastalığın alttan alta çalışmasına devam ettirebilir. Veya bir öksürük şurubu balgamı attırıyorsa sadece hastalığı çözmüyordur. Sadece telefonunuzu sessize alır gibi siz artık onun sesini duymuyorsunuzdur ama hastalık çözülmemiştir. Dolayısıyla bir hekim için öksürük acil bir sinyaldir ve nedeni bulunmalıdır.